Çocukken hepimizin bir aynası vardı. Kimimizinki annesinin gözlerinde parlayan bir tebessümdü, kimimizinki babasının alnını kırıştırmadan önce söylediği son söz. O aynaya bakar, orada kendimizi tanımaya çalışırdık. Henüz ben kimim sorusu dilimize uğramamışken, cevabını başkalarının gözlerinde arardık. Bir çocuk düşün. Adı Ulaş olsun. 8 yaşında. Sessiz bir mahallede büyüyor. Kalem kutusunun içindeki silgisini bile yan sınıftaki çocuk beğensin diye seçiyor. Gömleğini annesi değil, sınıfın en popüler çocuğu onaylasın diye ütülü giyiyor. Çünkü o yaşta bile kendini ancak bir başkasının evet, bu güzel bakışıyla tamamlanmış hissediyor. Annesi ne zaman aferin oğlum dese, birkaç saniyeliğine karnının içinde kelebekler uçuşuyor. Sonra o kelebekler hemen uçup gidiyor. Çünkü o aferin çok geç gelmiş bir kış güneşi gibi ısıtmıyor. Biz sandık ki aynaya bakınca kendimizi görürüz. Oysa çocuklukta öğrettiler. Kendin olmak yetmez. Başkası seni beğenirse bir anlamın olur. İşte böyle başlıyor hikaye. Henüz beğenilmeden geçen ilk 10 yılın açlığı, yetişkinlikte doymak bilmez bir iştaha dönüşüyor. Başkasının helal olsun kendi içimizden gelen ben iyiyimden daha güçlü hale geliyor. Sosyal medya bu aynayı dijitale çevirdi. Kalpler, yorumlar, beğeniler. Artık insanlar başkalarının ekranlarına göre şekilleniyor. Ama dur. Konuya fazla hızlı girdik. Bu ilk bölümde şunu soracağız birlikte. Onay ihtiyacı nasıl doğar? Cevabı öğrenmek için çocukluğumuza dönmemiz gerekiyor. Ulaş'a, kendimize. Çünkü orada, o ilk aynada bir çatlak oluştu. Belki baban seni hiç övmedi. Belki annenin gözü hep senden daha başarılı kardeşindeydi. Belki ilkokulda yaptığın resmi öğretmenin hiç duvara asmamıştı. Ve sen o gün karar verdin. Ben değerli hissetmek istiyorsam, önce onların alkışını kazanmalıyım. İşte başkalarının onayını bu kadar umursamamızın tohumları o gün atıldı. Ama bu sadece başlangıç. Bazı evlerde sevgi, yemek gibi sofraya serilmez. O evlerde sevgi verilmez, hak edilir. Çocuk ağlamazsa, kızmazsa, öfkelenmezse, uslu olursa severler onu. Ve bu çocuk, içindeki onlarca duyguyu bastırıp sadece alkış alınacak rolleri oynar. Adı bu defa Elif olsun. Elif, 4 yaşında annesiyle marketteyken yere oturup ağladığı gün öğrenmişti ilk dersini. Ağlayan çocuk sevilmez. İnsanlar bakar, utanırsın. Kalk ayağa, düzgün dur.
O gün ağlaması geçmedi. Ama bir daha kolay kolay kimsenin yanında ağlamadı. Çünkü annesi utanmıştı. Ve Elif, annesini utandırmamak için kendinden utanmayı öğrendi. Sen de belki öyle öğrendin. Bir gün ağladın, baban yüzünü buruşturdu. Bir gün öfkelendin, annen sus bakayım dedi. Bir gün bir fikrin vardı. Öğretmenin abartma sen de dedi. Ve sen o gün kendi duygularının fazla olduğunu düşündün. Hissetmekten utanmayı öğrendin. İşte tam burada başlar başkalarının onayına bağımlılık. Çünkü duygular bastırıldığında geriye sadece görüntü kalır. O görüntüyü düzeltmek için aynalara ihtiyacın vardır. Ve o aynalar insanlardır. Onay ihtiyacının temeli, koşullu sevgiye dayanır. Yani sadece belirli davranışlar sergilediğinde sevilen çocuklar. Başarılıysa alkışlanan, usluysa ödüllendirilen, susarsa takdir edilen çocuklar. İleride hep şunu düşünür. Demek ki sevilmem için bir şey yapmam gerek. Demek ki olduğum gibi yeterli değilim. Bu düşünce, bilinçaltına bir zehir gibi yerleşir. Ve büyüdüğünde, kendi gibi olmaya değil, görünmeye odaklanır. Ben mutluyum demekten çok, mutluymuşum gibi gözüküyor muyum? Diye sorar. Artık her seçim, bir sahne dekorudur. Giydiğin kıyafet, yazdığın cümle, paylaştığın fotoğraf, söylediğin söz. Hepsi görünür olmak içindir. Ve görünür olmak, beğenilmek içindir. Çünkü beğenilmek, çocukluğundaki eksik aferinlerin telafisidir. Ama burası önemli. Bu sadece bireysel bir zayıflık değil, kolektif bir kültür sorunudur. Çünkü toplumlar da koşullu sever. Erkek susarsa güçlüdür. Kadın gülerse sevimlidir. Başarılıysan konuşabilirsin. Güzel görünüyorsan daha çok dinlenirsin. Böylece çocukluktan itibaren şu denklem öğretilir. Görünürlük değer. Onay varlık. Bu yüzden birçoğumuz kendi hayatını değil, beğenilecek bir hayatı yaşar. Ama bu formül tehlikelidir. Çünkü onay bağımlılığı, zamanla içsel pusulanı bozar. Ne istediğini bilemezsin. Çünkü hep başkası ne derle düşünürsün. Bir şeyi yapmadan önce ilk aklına gelen soru. Acaba insanlar bunu beğenir mi? Olur. Kendi duygularının değil, toplumun gölgesinde yaşarsın. Ve daha da kötüsü. Ne kadar çok onay alırsan, o kadar daha fazla istersin. Çünkü bu açlık dışarıdan doymayan bir açlıktır. İçeride anneye, babaya, öğretmene, o ilk aferin iyi esirgeyen kişiye uzanan bir yara vardır. Ve bu yara, ne kadar beğeniyle örtülürse örtülsün, sızlamaya devam eder.
Bağımlılık dediğinde aklına ne geliyor? Alkol, uyuşturucu, nikotin, belki ekran. Hepsi ortak bir döngüye sahiptir. İlk başta ihtiyaç gibi görünmez. Sonra yavaş yavaş seni ele geçirir. En sonunda onsuz yapamaz hale gelirsin. Ama bu döngünün en sinsisi ne sigarada, ne şişede, ne kumarda. En sinsi bağımlılık, başkalarının onayıyla yaşamak zorunda kalmaktır. Çünkü diğer bağımlılıkların bir bedeli vardır. Sigara öksürtür. Alkol mideyi yakar. Uyuşturucu seni bitirir. Ama onay bağımlılığı seni alkışlarla sarar. O kadar güzeldir ki, hastalıklı olduğunu fark etmezsin. Bir deney anlatayım sana. Laboratuvar ortamında farelerin önüne iki düğme konur. Birine bastıklarında yemek gelir. Diğerine bastıklarında beyinlerine ödül hissi yollanır. Yani dopamin. Sonra ne olur biliyor musun? Fare, yemek getiren düğmeye basmayı bırakır. Sadece dopamin düğmesine basar. Aç kalır, zayıflar, ölür. Ama yine de o his için, o anlık haz için yaşar. İşte biz de sosyal medya beğenileriyle, başkalarının takdirleriyle o düğmeye basıyoruz. İçimiz aç. Ruhumuz susuz. Ama bir like, bir harikasın yorumu geldi mi? Dopamin fışkırıyor beynimize. Klinik psikolojide bağımlılığın tanımlarından biri şudur. Kısa vadeli haz için uzun vadeli değeri feda etmek. Şimdi sor. Kendin olmaktan vazgeçip başkasına göre yaşamak ne? İçindeki düşünceleri söylememek, sırf yanlış anlaşılırım diye susmak ne? Gülmek istemediğinde bile gülümsemek? Yorulmuşken bile iyi görünmek? Kendi fikrini bastırmak, sırf dışlanmamak için sürüye karışmak? Tüm bunlar, kısa vadeli sosyal onay için, uzun vadeli benliğinden vazgeçmektir. Ve evet, bu bir bağımlılıktır. Fakat bu bağımlılık, klasik madde bağımlılıklarından farklıdır. Çünkü kaynağı dışarıdan gelmez. İçeride, çok küçük yaşlarda yaralanmış bir özdeğer mekanizmasından doğar. Çocukken sevilmediğini hisseden birey, yetişkin olduğunda şöyle düşünür. Madem ben değerli değilim, o zaman başkaları beni değerli görene kadar onları memnun etmeliyim. Bu düşünce, bir iç ses olarak kalmaz. Zamanla bir sistem haline gelir. Yani sadece psikolojik bir hastalık değil, toplumsal olarak beslenen bir bağımlılık sistemidir. Reklamlar, diziler, sosyal medya algoritmaları. Hepsi senin beğenilmek istemene oynar. Görünür ol, güzel görün, başarılı ol, alkışlan. Ama asla sadece kendin olma. Çünkü kendin olmak pazarlanabilir değildir. Sonuç olarak, Onay bağımlılığı sadece bir karakter zafiyeti değildir. Bu, modern çağın en kurnaz bağımlılığıdır. Çünkü seni içten içe tüketirken, dışarıdan alkışlarla beslenir. Bu yüzden onu fark etmek, diğerlerinden daha zordur. Ama bir şeyi bağımlılık yapan şey, sadece kullanma sıklığı değil. Onsuz kendini boş ve değersiz hissetmendir. Ve eğer sen de başkalarının onayı olmadan bir gün bile kendini eksik hissediyorsan, korkma. Bu yalnızca senin sorunun değil. Bu, seni böyle olmaya mecbur bırakan bir sistemin sonucu. Bir çocuğun gözlerinin içine bakıldığında orada bir soru yaşar. Beni görebiliyor musun? Gerçekten ama. Yargılamadan, düzeltmeden, susturmadan. Sadece olduğu haliyle. Ben bu muyum? Ve bu halimle seviliyor muyum? Eğer o gözler yıllarca cevapsız kalırsa, o çocuk büyür ama hep aynı soruyla dolaşır. Beni görebiliyor musunuz? Ve işte o yüzden Instagram'a story atar. Paylaştığı her şeyde o çocuğun çığlığı vardır. Bakın buradayım. Görüyor musunuz? Peki çözüm nerede? Birinci adım. Aynayı dışarıdan içeriye çevirmek. Yani beni nasıl görüyorlar sorusunu bırakıp, ben kendimi nasıl görüyorum sorusunu sormak. Bu soru basit görünür ama yılların zihin çarpıklığını yerle bir eder. Çünkü dışarıya bağımlı bir benlik, ilk kez içeri dönmeyi öğrenir. İkinci adım. Sevgiyi performansa bağlayan köprüyü yıkmak. Çocukken öğrendiğimiz o tehlikeli denklem. Sevgi, başarı. Değer, uslu olmak. Kabul, kusursuzluk. Bu formüller zehirlidir. Çünkü seni insan olmaktan çıkarır, bir proje haline getirir. O yüzden artık şöyle demelisin. Ben sevilmeye değerim. Bir şey yaptığım için değil. Varlığımın kendisi yeterli. Ve bu cümleyi ilk kez söylediğinde içinden bir ses hemen karşı çıkar. Yeterli değilsin. İşte o ses, yıllardır alkışsız kalan çocuğun sesi. O sesi bastırmak yerine duymalı, anlamalı ve onunla kalmalısın. Çünkü o ses iyileşmeden bağımlılık susmaz. Üçüncü adım, sessizliğe dayanabilmek. Onay bağımlılığının en zor kısmı şudur. Bir gün gelir, paylaşmazsın. Yorum almazsın. Beğeni sayılmaz. Görünmez olursun. Ve işte o gün panik başlar. Yokum, dersin. Çünkü dış dünyadan yankı gelmeyince iç dünya çoraklaşır. Ama gerçek özgürlük orada başlar. O sessizlikte kalmayı öğrenmek, görünmemeye alışmak. Yalnızlığın tokadını yemeden özgürlüğün tadı gelmez.
Dördüncü adım. Küçük zaferleri içeriden kutlamak. Bugün bir şey başardığında hemen paylaşma. Önce kendinle kutla. Ben bunu yaptım. Ve sadece kendim için yaptım de. Kimse alkışlamasa da sen o başarıyı hisset. Çünkü değer, gösterilmek için değil, hissedilmek içindir. Beşinci adım. Gerçek ilişkiler kurmak. Onay bağımlılığı, yüzeyde kalan ilişkileri sever. Beğeniler, DM'ler, hızlı övgüler. Ama bunlar seni doyurmaz. Gerçek bağ ise şunu sorar. Sen nasılsın, gerçekten? Ve bu soruyu soran insanlar hayatında yoksa, sen de kendine soramazsın. O yüzden seç arkadaşlarını. Seninle değil, senin içindeki senle konuşan insanları bul. Unutma, bu bağımlılık senden bir şey çalmıyor sadece. Seni sen olmaktan alıkoyuyor. Ve sen olmadığın sürece hiçbir alkış seni doyuramaz. Çünkü başkalarının gölgesinde yaşam, kendi ışığını söndürür. Bir düşün. Her sabah aynı yüzü görüyor ama o yüzü kimsenin alkışlamadığını biliyorsun. Kimse o yüzde güzellik görmüyor. Kimse onu örnek almıyor. Kimse o yüzü göğsüne rozet gibi takmıyor. Ama sen o yüzü resmetmeye devam ediyorsun. Hem de defalarca. Frida Kahlo, hayatının büyük bölümünü yatakta geçirdi. Omurgası kırık, ruhu parçalıydı. Ama her seferinde fırçayı eline aldığında tek bir şey yaptı. Kendine baktı. Süslemedi. Düzeltmedi. Filtreden geçirmedi. Sadece olduğu gibi aktardı. Yani özetle, onaylanma ihtiyacını, kendini tanıma ihtiyacına kurban etti. Frida, yaşadığı dönemin kadını değildi. Kıyafetleriyle, aşklarıyla, fikirleriyle toplumun olması gereken kadın kalıbını parçaladı. Ve karşılığında ne aldı biliyor musun? Yalnızlık, alay, dışlanma. Çünkü özgünlük, ilk başta yalnız bırakır insanı. Sen alkış beklerken, önce sessizlikle karşılaşırsın. Çünkü sen kendin olduğunda, onların tanıdığı biri olmaktan çıkarsın. Ama sonra bir şey olur. Yıllar geçer. Ve insanlar dönüp sana bakar. Sana değil aslında, senin cesaretine, senin gerçekliğine, senin olmayışı kabullenmeyen inadına. Ve işte o zaman anlarlar. Bu kadın, bizden çok önce kendisi olmuş. Frida'nın hayatı, bir manifesto gibi yaşandı. Onaylanmak için değil, var olmak için yaşıyorum. Bugün biz, onun resimlerine hayran kalıyoruz. Ama asıl hayranlık duymamız gereken şey şu. O resimlerde saklı duran ısrar. Kendine bakma, kendini gösterme, kendini terk etmeme ısrarı. Ve belki sen de, ekranın başında bunu fark ediyorsun. Sen de yıllardır birilerine kendini beğendirmeye çalışıyorsun. Paylaştıklarını beğenmiyorlar diye moralin bozuluyor.
Birileri seni övmedikçe, sanki yaptıkların anlamını yitiriyor. Ama gerçek şu ki, kendine benzediğin gün, başkasına benzemek zorunda kalmazsın. Ve bu özgürlük, hiçbir onayla ölçülemez. Kapanış cümlesi olarak bırak, şunu yankılansın kulaklarında. Bir gün, kimsenin alkışlamadığı halinle ayakta kalabilirsen. İşte o gün, sen gerçekten varsın.